Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle to Toca Boca oynayacağız. Hadi başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocukları oyun alanına götüreceğiz. Şimdi onları uyandırmaya gideceğiz arkadaşlar. İlk başta ben onları uyandım. Sen uyandır, ben gidip kahvaltıyı hazırlayayım. Tamam olur. Al şunu, git sen kahvaltıyı uyan hazırla. Oğlum. Evet, aşağı inelim arkadaşlar. Şimdi aşağıdayız arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Onlar da gelecek. Ay, şuraya niye oturdum? Şimdi buzdolabını falan açacağım. Yemeğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi o şey yapacağız. Gideceğiz. Biraz biraz ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Hadi gel. Senle elimizi yüzümüzü ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Şimdi arkadaşlar bir şey film e, televizyon izlememiz bitti. Şimdi çıkıyoruz. Anne nereye gidiyoruz? Görürsün kızım. Hadi gel oğlum. Çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar oyun parkındayız. Vay canına. Gördünüz mü? Evet, çok güzelmiş baba. Bakın size şöyle gezdirelim. Hah, bakın burada mayolar varmış. Hadi gelin mayo alalım. Hı. Çocuklar isterseniz siz burada suyla oynayın. Tamam. Biz de alalım. Hmm. Boş bir tane şey alalım. Tamam. Şu bir tanesi için bunu alacağız. Hmm. Şu için de bunu alalım. Bence bu yüzmelik değil ya. Yüzmelik değilmiş. O zaman diğersi de yüzmeyi bilmiyor. Bunu, bunu da alalım. Havlu yok galiba. Ee, burada sana şu mayolardan alabiliriz. Nerede onlar? Hı. Heh, bak şunu alalım ben sana. Ne oldu ya? Şöyle ben tutayım. Şunu koyayım. Ah, ne oluyor ya?
Tamam. Benim için de şu mayo olur. Evet, bu olur. Sonra bir de e, havlu alalım. Of. Of. Ne oluyor be? Çocuklar için de şu oyuncak alalım. Bir dakika, bu ne ya? He, bunun için. Şunu alalım bir de. Tamamdır. Çocuklar, ben bunu alacağım. O zaman bana da şu fışkırma. Tamam. Hadi gelin gidelim. Bizi de bekleyin çocuklar. Hadi gelin bakalım. Bakın burada giyinme yerleri varmış. Alalım. Hadi gelin. Acaba yüzme yeri neresi? Bakın burada spor yapılıyor. Şu oluyor. Neredesiniz çocuklar? Heh. Burada hadi tek tek giyinelim. Ama buraya giyilmiyor. Heh. O zaman hadi gelin bir üst katı çıkalım. Bakalım orada ne varmış. Anne geldik. Evet kızım, hadi. Şöyle bakalım etrafa. Burası yemek alanı. Şöyle böyle gidelim. Orada çocuklar yüzüyor. Heh, burası iyi bir yüzme yeri. Tamamdır. Hadi giyinelim tek tek. Ay, giyinme yeri aşağıdaydı değil mi? Ya da biz bir üst kata çıkalım anne. Daha güzel şeyler var bence bu. Burası biraz küçük. Bir de köpekler falan var. Tamam, hadi bakalım. Anne geldik. Evet, hadi bakalım. Bakın burası daha iyi bence. Evet. Burası daha iyi çocuklar. Buraya da bakalım. Burada köpekler falan var. Daha iyi. Ay. Hadi üstlerimizi giy. Üstümüzü giyinelim.
Bir dakika, benim için.
Anne ben giyindim. Ben de. Kız çocuklar zaten giyinmiştik. Şimdi arkadaşlar sizi kapatıyoruz. Çünkü havuza gireceğiz. Tamamdır. Kapattık.
Allah'ım ya.
Onu buraya koyalım. Şimdi hadi havuza girelim çocuklar. Bakın sizin havuzunuz orada. Bu mu? İyi, köpük köpük benim yüzüme bulaştı. Benim de. Ay çok güzel. Gel.
Ne diye diyelim biz? Aa, bir şu üstte giyelim. Evet, bizi bu yaşı çok güzel. Hadi püskürteceğim ben sana şu püskürt. Şimdi şöyle. Hadi gel biz de şuradan, şuradaki kaydıraktan kayalım.
Ay Nisa sensizlik kıvılmaz.
Şöyle. Kaydın mı? Kaydım hadi. Sen de kay. Oy, ne oluyor ya? Heh, ben şimdi biraz oturayım, ben de izleyeceğim. Ne ya?
Yani ben ne yapayım? Nisa.
Hadi gel çocuklara söyleyelim. Oradaki şey parkına gidelim. O köpüklü yere gidelim. Orası çocuklar daha güzel gelebilir. Hadi. Çıkalım, çocukları alalım. Çocuklar. Ne oldu anne? Hadi gelin bakalım, sizi o köpüklü yere götürelim. Tamam. Ay silahım. Al bakalım silahımı. Hadi gelin. Wow, baş ne güzelmiş. Evet, biraz önce bence geldiniz siz buraya çocuklar. Evet anne, gelmiştik. Bakın köpükler gidiyor. Açalım mı köpükleri? Evet. Bakın. Vay. Hadi çocuklar oynayın bakalım. Çok güzel bu yaşı. Hı hı. Ben buradan atlayayım. Ay, burası ne eğlenceli. Hadi çocuklar gelin gidelim. Tamam anne. Gelin daha her şeye bineceğiz. Baba. Hadi çocuğum hadi. Lava olta. Hadi al bakalım. Yürüyün bakalım. Kaçıncı kata inelim? Ee, bir. Tamam hadi bakalım iniyoruz. Anne bu işi da çok... Ay, kızım buraya buradan zaten yukarıya çıkmıştık değil mi? Evet. Aa, burası ne anne? Burada ısıtılıyor. Sizi de bir çıkartırdık ama burası çok sıcak.
Hadi bakalım biz bineceğiz şimdi. Ee, binebilirsiniz istiyorsanız. Tamam, ben şöyle geçeceğim. Ay çok sıcak. Yani o kadar çalıştırmadım. Anne ben de geleyim. Hayır kızım. Hayır oğlum olmaz. Tamam şimdi kapatalım. Çocuklar sakın buna basmayın. Şuna basmayın. Tamam bakın bu çok yan yanıyor. Tamam mı? Hadi. Ben gidiyorum. Başlayayım mı? Başlayalım. Ben başlıyorum. Bir, iki, bir, iki. Çocuklar. Çocuklar. Ne yapmışsınız siz çocuklar? Buna basmayın. Bakın annesi ölüyordu. Hadi. Bu kadar yeter.
Gelin.
Heh, tamamdır.
Gel şunu öldürsen iyice şımartmışsın ha.
Oh, su içtim, rahatladım. Eşeksiz ne yaptınız? İlk başta çok sıcaktı. Ben şöyle biraz soğuk suda duş alacağım. Ay çok soğuk, ay çok soğuk, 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 soğuk. Durdurun şunu. Ay bu ne ya? Bir yeri soğuk, bir yeri sıcak. Başka sıcak su yok herhalde. Çocuklar, buradan size e, meyve suyu alalım mı? Olur. Ay, hadi bakalım alalım. Aa, bitmiş şunu. Bir tane daha muz koyalım.
Sudan ya ben de kapayım ben.
Al bakalım. Ah. Ben de ye. Dur kızım sen de yapalım. Al bakalım. Bunu istemiyorum, bunu alacağım. Hadi için. İçin bakalım. Birazdan da gidelim. Çok güzeldi. Bir tane daha mı? Oğlum sen de doldurdun. Şu at bakalım. Çok güzeldi. Sen de at kızım. Hadi gelin siz, siz burada durun. Kendi kendinize su püskürme oyunu oynayın. Biz de burada spor yapalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, kanalı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.